Gençlerin asıl olay e, neler yapabileceği, nasıl kendi hayatını biraz daha iyi hale getirebileceği konusunda bir e, sohbet gibi bir şey aslında bu. Yani nasıl yani demek istediğim şey parasal, finansal açıdan yani e, beyin olarak değil. O çünkü çok zor şu Türkiye'de, yani biraz zor fizik, yani psikolojik olarak yerinde olmak insanın bayağı zor şu an. Ama hem psikolojin bozuk hem de fakirsen e, olmuyor ama. Psikolojin bozuk olsun ama paran olsun daha iyi bence. O yüzden şimdi burada ne sıfatla duruyorum diye soranlar olabilir. Arkadaşlar e, siktir edin benim burada ne sıfatla durduğumu. Benim söylediklerime bence odaklanın. Kendim burada hani şey yapmayacağım ama ben de e-ticaret geçmişi olan, fazla hani bir geçmişi olan bir insanım aslında bu konu hakkında ama şimdi bunu açıklamayayım neler yaptığımı falan filan, zaten merak ederseniz izlerse, birileri izlerse bu videoyu zaten yazar yorumlarda merak edenler. Şimdi muhabbet şu. Yani e, bence ilk konu olarak e, Türkiye'deki gençlerin bu ya abi ya bu amına kodumun ülkesinde hiçbir şey olmuyor. Para kazanamıyoruz. Siktimin ekonomisi rahat vermiyor ki bir şeyler alalım yapalım cart curt falan. Arkadaş şikayet ederseniz zaten bu hiç hiçbir zaman olmaz. Önce şikayet etmemekten başlayacaksınız. Kendinize bir hedef koyun. Orada çalışın. Ha diyelim şöyle, hedefiniz çok mu yüksek, ekonominiz mi kötü? Yani durumunuz mu kötü? Diyelim on iki saat hiçbir şey yok. Yani sen on iki on üç saat çalışıp evine gelip altı saat yedi saat yatıp yemek yiyip işe gidiyorsan ve buna mecbursan, ailen ve ne, ne bileyim annen baban yaşlıdır, para hani geçindirmen lazımdır evi. Bu Türkiye şartlarında yapabileceğiniz arkadaşlar dil öğrenmek sadece biraz telefondan. Hani birkaç saatlik vaktiniz varsa telefondan dil öğrenebilirsiniz. Ne bileyim birkaç saat farklı bir konuda farklı şeyler izleyebilirsiniz ama denemek için ve o parayı kazandınız kenara para atmak için ee, yani şey yapmanız lazım. Yani para geliyor. Paranın büyük bir kısmı bir yere gidiyor. Sizin de harcamalarınız oluyor genel olarak. Sadece kenara ayırabileceğiniz bir bütçe olabilir yani. O bütçeyi değerlendirebilirsiniz ticaret anlamında. Bu tarz bu tarz şeyler. Ama diyelim öğrencisiniz veya ne bileyim normal okuyup çalışan veya ne bileyim sadece okuyan veya sadece çalışan altı yedi saat. Yani bir beş altı yedi saat vaktiniz varsa arkadaşlar YouTube'a girebilirsiniz. Herhangi bir e-ticaret yapabilirsiniz. Kendinizi, özellikle kendinizi geliştirebilirsiniz. O kendinizi geliştirmek dediğim kısım da şu aslında. İngilizce öğrenebilirsiniz. Herhangi bir hobi bulabilirsiniz. Hobiden para kazanabilirsiniz. Kitap okuyup kendinizi yine geliştirip belirli bir seviyeye geldiğiniz zaman orada burada bilgi edinip o konu hakkında da bir yatırım herhangi yapabilirsiniz. Yani çok vaktiniz var. O yüzden benim size diyeceğim şey YouTube'a girin. Ne masrafsız, para yok, cart yok. Ama isteyenler e-ticareti öğrenip oraya girebilir. Çünkü arkadaşlar iş dünyası, ticaret dünyası bambaşka bir şey. Ama size tek yegane tavsiyem arkadaşlar, çevrenizde çok bakın, odaklanın. Çevrenizde neler dönüyor? Bu insanlar nasıl para kazanıyor? Yakın bir akrabanız veya yakın bir arkadaşınızın babası veya arkadaşınız hangi yönden, hangi sektörden bu kadar başarılı oldu? Onlardan bilgi almaya çalışın.
Olmuyor mu? Çevrenize bakın. Ee, çarşıya çıktığınızda etrafınıza bakın. Neler satılıyor, neler satılmıyor, neler dikkat çekiyor, neler rağbet görmüyor. Ya geçen gün bile Dubai çikolatası diye bir şey çıktı amına koyayım. Gidip herkes ondan aldı mesela. Yani siz mesela bir fırıncıysanız veya pastane falan işletiyorsanız Dubai çikolatası yapmak dünyanın en mantıklı işidir. Bunun gibi fırsatları göz önünde bulundurun. Fırsatlara odaklanın. Diyeceklerim öncelikle bunlar. Ama bu videonun tabii part ikisini isterseniz biraz e, acemi de olduğum için kendimi de geliştirmek istiyorum bu konu hakkında. Daha önce hiç kamera koyup da kendimi böyle uzun süre videoya çekmedim. Hem de ben bu konuya bakarsınız hani e, iyi bir izlenme, iyi bir geri dönüş alabilirsem de bunun devamı da gelebilir. Part ikisi veya herhangi bir konuda, zaten başka konularda gelecek video ama bu konu üzerine part iki gelirse daha detaylı, daha böyle ağzımı yaymadan, küfür etmeden adam akıllı bilgi istiyorsanız çekelim ikinci videoyu. Yani bayağı ciddi olarak bu bu video biraz ciddi değil. Neyse. Ee, diğer söyleyeceğim şey spor yapmak. Arkadaşlar sporla para ne alaka amına koyayım diyeceksiniz ama şöyle bir şey var. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar paslanmazsınız. Ee, beyniniz her zaman odaklı olmuyor. Ee, bazı zamanlar yorulabiliyorsunuz. O direnci arttırmak için de spor çok önemli. Ne demiş birileri? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur falan filan. O tarz bir mesele bu da. Spor yapın. Boş durmayın ki durmayasınız. Gidip de eve salak salak yatmayasınız. Öyle. Şimdilik bu videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakmayın. Ee, baksanız zaten bir şey olmaz gibi geliyor da. Neyse tamam hadi çok şakanın da şeyini çıkarmayın. Ciddi video isterseniz harbiden yorumlarda falan filan ya da like mike bir şey yapın amına koyayım. Biz de yolumuza bakalım.